Herkese merhaba, yeni video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda yine bir kitap alışverişini inceleyeceğiz. Ne zamandır istediğim birkaç kitap vardı. Onları aldım ve az önce teslim aldım. Onlara bir birlikte bakalım istiyorum. Bir de Ağustos ayında aldığım birkaç tane manga vardı. Onları da gösteremedim. Onlar da yanımda. Onları da tek tek göstereceğim. Önce kargoyu açmak istiyorum. Ondan sonra da mangaları göstereceğim. Çok uzatmayacağım. Hemen hızlı hızlı gösterip geçeceğim. Ee, şimdi kargo burada. Hemen açıp geliyorum iki dakika. Evet, kutuyu açtım ve hepsini göstermek için çok heyecanlıyım. Özellikle heyecandan deliye döndüğüm bir kitap var. Bu kitap bir seri. sekiz kitabı olması lazım. Ee, ben ilk üç kitabını okudum. Burada hatta ilk üç kitabın yorumu da var. Ve dördüncü kitabı için deliye dönmüştüm. Sonunda çıktı ve ben de çıkar çıkmaz siparişini verdim. O da Jasper Vadisi. Şurada gördüğünüz Indigo Dağı, Juniper Tepesi ve Garnet Ovası'nın dördüncü kitabı. Jasper'la Eloise'in hikayesi ve ben uzun zamandır bir reading slump'tayım. Yani kitap okuyamıyorum adam akıllı. Anca e-kitaptan falan böyle bir şeyler bakıyorum. Ve bunu hemen okumak istiyorum aslında. Bugün yarın buna başlarım diye umut ediyorum. Çünkü deli gibi merak ediyorum. Çeviri halini okuyacaktım. Ama okumak gelmedi içimden. Kitaptan soğumak istemedim. Çevirisini okuyarak. Bunu en yakın zamanda okuyacağım. Çok mutluyum. Şunu şöyle koyuyorum. Ve sıradaki kitabıma geçiyorum. Bu da V K Land'in bir kitabı. Ben de V K Land'in hiçbir kitabı yok. Yani yoktu bugüne kadar. Ee, e-kitap hallerini indirmiştim. Henüz V K Land'den hiçbir kitap okumadım. Ee, ondan aldığım ilk kitap da Pukka yayınlarından çıkan Pukka, evet. Yanlış numara. Bunu bayağı merak ediyorum. Bir de V K Land'in ilk çıkardığı kitaplarında böyle hep bir erkek fotoğrafı falan vardı. Yani bir model fotoğrafı vardı. Ve bu benim hiç açıkçası hoşuma gitmiyor. Kitapta belli bir modelin olması. Böyle çizimler tatlı da belli bir modelin olması genelde hoşuma giden bir şey değil. O yüzden almaya biraz böyle kararsız kalmışlar. Onları da okumak istiyorum açıkçası. E-kitap halimi okurum, satın mı alırım bilmiyorum. Bu arada biraz hızlı konuştuysam kusura bakmayın lütfen. Ee, şunu göstereyim. Şöyle bir ayrıcı var. Tatlış. Arkası da aynı zaten. Şöyle bir karakter kartı var. Arkasında küçük bir yazı var. Senin asansör adabı denen şeyden haberin yok mu diye sordum. Arkanı dön ve normal bir insan gibi sayılara bak. Manzara bu yöne doğru çok daha güzelken neden oraya bakarak zamanımı harcayayım ki? Çok merak ediyorum bu kitabı da. Hemen şöyle tekrar bir göstereyim. Yanlış numara. Şu şekilde.
Bakın şöyle bazı bölümlerde şöyle kalpler var. Çok tatlı. Puntoları da bana gayet güzel göründü ve yine mesajlaşma falan var böyle. Çok sevdim. Bu Pukka yayınlarından e, şeyi okumuştum. Gizli Vuruş, Tek Vuruş, Tek Atış. Onlar sanırım. O üç kitap okumuştum. Onlarla da böyle çok tatlı mesajlaşmalar vardı. Çok güzeldi onlar da. Pukka yayınları sevdiğim bir yayın evi zaten. Ondan kitap almaya devam edeceğim. Şimdi asıl heyecanlı olduğum bir kitap var. Ee, Samimi Okur'un çıkardığı bir kitap. Gümüş Yürek. Ee, kutulu buldum. Şans eseri. Yani şansıma stokta vardı. Ben de Gümüş Yürek'i almış bulundum. Hemen bunu açıp içinde neler var görmek istiyorum. Geri atmışım onu. Hemen şöyle açayım. Tamam, açtım. Şöyle de açalım. Bir saniye. Yırtılmasını istemiyorum. Evet, çıkarıyorum. Tamam, kutu boş. Şöyle koyalım şimdilik. Bu kitabın cildi benim o kadar hoşuma gitti ki bayıldım yani. Çok güzel. Ve konusunu okumuştum, yani açıklamasını kısa bir görmüştüm bir yerde. Gerçekten kitabı çok merak ediyorum. Yan baskısı da bayağı iyi. Şöyle. Ee, haritası var. Şöyle bir posteri var. Onu gösteririm. Şöyle iç kapağı. Haritası. Ne zamandır fiziksel kitaplardan bayağı ayrı kaldım. Puntosu birazcık küçük yani. Şöyle göstereyim, belli oluyor mu bilmiyorum ama okuruz işte. Ya okurum. Zaten okumayacak olsam neden alayım? Ee, uzun zamandır fiziksel kitaplardan biraz ayrı kalmış durumdayım. Umarım en yakın zamanda toparlarım. Bir de yazın çok okumak gelmedi içimden. Şu sıra biraz Wattpad'e sardım. İnternet sitesinden okuyorum. Bu da bu şekildeydi. Şöyle koyayım. E, posterini göstereyim. Bir tane ayraç çıktı bunun içinden sanırım. Yere düştü. Onu hemen alacağım. Şöyle bir poster var. Ama şey de olması lazımdı sanki. Şeffaf ayraç var diye hatırlıyordum ama öyle bir şey çıkmadı. Katlayamadım. Tamam. Şimdilik böyle.
Ha, tamam. Şeffaf ayracımız burada. Defterin arasından çıktı. Gerçekten çok tatlı. Şöyle de bir defterimiz var. Çok şeker. Gerçekten bayıldım. Hatta bunu hemen bir kitabın içine koymak istiyorum. İlk sayfasına koyalım. Şu şekilde. Bence çok tatlı oldu. Şunu şöyle koyacağım. Yere düşen bir defterimiz vardı. Onu da alayım. Defter dedim. Defter dedim. Şöyle bir ayraç var. Kılıç şeklinde. Çok hoşuma gitti benim. Bunu da şöyle koyalım. Şimdi benim aldığım kitaplar bu kadardı. Hemen size aldığım mangaları göstereceğim. Öncelikle elimde olan e, serilerinin, serilerin bazılarının devam kitaplarını aldım. İblis Keser'in bende par, üçüncü cildini almışım yani, bir dakika. İblis Keser'in bende ilk üç cildi vardı. Dördüncü cildi yoktu. Onu yeni aldım. Yanıma çıkardıklarımda da yanlışlıkla üçüncü cildi koymuşum. Şu şekilde İblis Keser dört. Şöyle. Daha başlamadım bunlara çünkü başlayınca yarım kalsın istemiyorum. İnşallah birazcık daha biriktirince okumaya başlayacağım. Bir de animesini de izlediğim için öyle çok şey değilim yani. Onun dışında My, e, benim Kahramanlık Akademi'nin daha devam kitaplarını aldım. Ben de ilk üç cildi vardı. dört, altı, yedi ve sekizi aldım. E, beşinci cildini bulamadım. Stokta yoktu. Şöyle bu dördüncü cildi. Altıncı cildi. Yedinci cildi. Bu da sekizinci cildi. Yani daha önce bazılarının çizimlerini göstermiştim zaten. O yüzden şimdi bunların çizimlerini göstermekle uğraşmayacağım. Yani video uzar çünkü hepsini göstermeye kalkarsam. Onun dışında istediğim bir kitap, bir manga vardı. Ee, Amazon'dan hemen aldım ben de. Bir serinin ilk kitabı, yani bir serinin ilk cildi. Brutal o da. Ne zamandır düşünüyordum almayı. İlk cildini aldım sonunda. Burada yine bir gerilim polisiye var bunda. Ee, Dedektif Hiroki diye biri varmış. Caniler için bir polisin intikam planları diyor. Bir polisin intikam aldığını falan okuyoruz anladığım kadarıyla. Bunu da başlamak istiyorum ama kaç cildi var bilmiyorum. Yarım kalsın istemiyorum. Birkaç tane daha aldıktan sonra buna da başlarım diye düşünüyorum.
Ve şu sıralar almayı en çok istediğim man- mangalardan biriydi. Ne zamandır da istiyordum. Bayağı bağlıya patladı bana ama sonunda aldım. O da Senin Adın mangası. Bunun hakkında çok bir bilgim yok. Yani az çok konusunu biliyorum. Onu da söyleyeceğim size zaten. Şimdi şöyle, bu sanırım anime filminden uyarlanan bir manga. Normalde manga olur. Ondan sonra animeye çevrilir ama bu direkt anime filminden mangaya uyarlanmış diye duydum. Ee, bunun hakkında söyleyebileceğim iki tane gencimiz var. Biraz fantastiğe kayıyor aslında. Ee, biri köy yaşamında yaşıyor, biri başka bir yerde hayatını sürdürüyor. Ama aslında ikisi de birbirlerinin hayatını arzuluyor. Bir gün anladığım kadarıyla bir rüya görüyorlar. O rüyadan sonra da erkek kızın bedeninde buluyor kendini, kız da erkeğin bedeninde buluyor kendini. Çizimleri çok tatlı. Böyle ufaktan bir inceledim. Bunun çizimlerini belki gösterebilirim size az çok. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Bu şekilde. İç kapağını da göstereyim olmadı. Şöyle düz direkt. Ben e, manga okumayı, anime izlemeyi kendim bildiğimden beri çok severim. E, ama şöyle bir sıkıntı var. Ben çok fazla manga satın almıyordum. Dijital olarak okuyordum işte manga olsun falan. Ama mangalar biliyorsunuz siyah beyaz, sağdan sola, yukarıdan aşağı okunuyor. Ve böyle olunca benim dijitalde kafam karışıyor. Çok rahat okuyamıyorum mangaları. Ve ben de daha çok webtoon, manga falan okuyorum. Yani renkli olanlar ve direkt aşağıdan yukarı okunanlar. Ama bu süre, bu süreçte okumak istediğim mangalar da vardı tabii ki. Ama böyle dijitalde kafam karıştığı için yavaş yavaş satın almaya başladım artık. Hem kitap hem mangayı yavaştan böyle alıyorum. İnşallah bunları da okuyacağım. Çok merak ediyorum. Burası da bayağı bir dağıldı. Toparlamam gerekiyor. Bunlar hakkında diyebileceğim şu anda pek fazla bir şey yok. Aldıklarımın hepsini gösterdim. Biliyorum uzun zamandır video çekmiyorum. Zaten İzmir'de değildim bir süre. Ören'e gitmiştik ailemle tatile. Onun dışında yani çekecek içerik bulamadım. Kitap okuyamadığım için kitap yorumu da çekemedim. Eski kitapları da çekmek istemedim açıkçası. İşte bakalım bundan sonra yani daha çok kitap alışverişlerinin videolarını paylaşmayı düşünüyorum. Ama okudukça tabii ki yani kitap yorumlarımı da paylaşacağım. Bakalım o süreci göreceğiz zaten. Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Sonraki videoda artık ne zaman olursa görüşürüz.